Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıfırdan Hayvancılık beşinci bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi akşam başlıyorum. Niye? Hafta içi çalışıyorum biliyorsunuz. Akşam geldiğimde de hava karanlık oluyor. Mecbur akşam başlamak zorunda kaldım. Ee, şimdi dostlar, güvercinlerin folluklarını ben de beğenmedim. Geçici olarak yapmıştım. Ee, yapmıştım da değil, hani yap, yapabilir miyim diye şöyle bir baktım. Olmadı. Ben de beğenmedim. Sizler de beğenmemişsiniz çok fazla. Ee, yorum aldım yani, öyle şöyle yapsaydım böyle yapsaydım falan filan diye. Yorgunum, konuşamıyorum çok fazla. Bir de çok soğuk, sobayı yaktım ama e, yani neyse, o biraz daha şey yapması lazım, ısınması lazım. Fazla da ışıktan da gidemiyorum. Buraya da güzel bir ışıklandırma yapacağım. Yorumlarda okudum. Yani şey kalıyor yani, ışık çok az geliyor bize. O yüzden burada çekim çok fazla yapamıyorum. Burayı da komple böyle belki led bile döşeriz yani. Hani biraz daha fazla bize ışık vursun diye. Şimdi şöyle dört tane tahtam var. Görebiliyor musunuz, görmüyor musunuz? Neyse, ben bunu yaptıktan sonra size göstereceğim. İçerisi karanlık maalesef. Saat yedi buçuk. Şimdi bunu dolap şeklinde yapacağım. İki göz yapmıştık orada. Çok büyük oldu. Ee, hem de yani kötü oldu yani. Şimdi ben abi üç göz yapacağım. Yerden tavana kadar yapacağız dostlar. Hepsini bir ayarlayacağım. Zaten arkası e, yutong örülü olduğu için arkasına gerek yok. Sadece orta kısımları yani böyle dolap gibi böleceğiz yani. Ama arkası açık. Direkt duvara yaslayacağız. Kapanmış olacak. Ben şunu bir halledeyim dostlar. beşinci bölüme başladık. Akşam akşam yani video çekeceğim maalesef. Yani bu hafta sonu da başka bir yerdeyim. O da sürpriz olsun. Canlı yayın açacağım. Bundan önce açarım herhalde. Orada söylemiş olurum. Beni takip etmeyi unutmayın dostlar. Aşağıdan abone değilseniz abone olup like atmadıysanız like atın. Daha bir sürü bölümlerimiz var, tamam mı? Hadi ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, akşam birkaç parça bir şeyler kestim. Sonra sabah oldu, işe kalktık. Ee, öyle bir öğle molası dedim, bir geleyim uğrayayım kuşlara. Evet kuşlar, bu yemin hali ne böyle? He? Bunlar niye böyle hepsi yerde arkadaşlar? Ey maşallah maşallah. Evet, şu ikisi eş, bu ikisi eş. Bu da böyle bir güzellik. Tek başına duruyor. Bu follukları ya ben de beğenmedim. Dediğim gibi dün akşam başladım videoya. Bu follukları yeni yapıyorum dostlar. Tamam, malzemeleri kesiyorum. Boydan boya bir, iki, üç, dört bölüm oluyordu galiba. Tabii dört bölüm oluyor. yüz yirmi beşe bölmesine doksan doksan iki oluyor yani şey olarak. Parçaları kesiyorum. Yani yavaş yavaş dediğim gibi akşamüstü işten geldikten sonra yapacağım. Hafta sonu da tavuk fuarına, tavuk yarışmasına gideceğim Eskişehir'e. Tamam mı? Zaten siz bunu izlerken ben yoldayımdır büyük ihtimalle. Tabii. Yani yoldayımdır ya da orada oradayımdır bilmiyorum yani. Bakacağız duruma göre, tamam mı? Evet, güvercinler böyle. Tamam kardeşler. Yeminizi dökmüşsünüz ama önemli değil. Su falan da var. Şöyle biraz kaldırıp da evet. Şimdi çoğu arkadaşımız tavukları neden göstermemişsin demiş. Tavuklar yani tavuklarla bir şeyim yok.
Ee, zaten çalıştığımız için şey yapamıyorum. Çok fazla ilgilenemiyorum da zaten. Tavuklar böyle oradan bir delikleri var gördüğünüz gibi. Oradan çıkıp gidiyorlar. Akşam da herhalde deliği kapatıyorlardır. Ben e, yumurta tavuğu beslemek istemiyorum şu anlık. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar var. Bunlar da çok da şey değil. Neyse, bir şeyler yapıyoruz. Devam ediyorum. Ben akşam gelince tekrardan devam edeceğim. Folluğu yapacağız. Bu beşinci bölüm dostlar. Bu hafta sonu aslında çok planım vardı burada ama dediğim gibi fuara gideceğim. Orada sizlere çok çok güzel videolar çekeceğim. Kısa ola- olacak galiba bu video ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ben işe gidiyorum kardeşim. Hadi görüşürüz. Ulan yine karanlık ama yapacak bir şey yok. Bu videoyu size hazırlamam gerekiyor. <laughs> Akşam oldu dostlar. Geldim. Dışarısı karanlık. <clears throat> Hemen şöyle bir ee, ya bu yüz yirmi beş tamam, bu okey ama bu bu tarafa, bu tarafı da yüz, e, bu yüz yirmiye bu tarafı yüz yirmi beş yüz otuz oluyor ama yapacak bir şey yok. Bu tahtam var. Bu da yüz on beş. Yani bu yüz on beşi bu duvara, yüz yirmiyi de bu duvara yapacağız. Ya da fark etmez. Bunu da bu tarafa yapabiliriz. Fark etmez yani. Şimdi arkadaşlar gözükmüyor olabilirim. Kusura bakmayın. Ses, sesten de şey yapabilirsiniz. Şöyle ben biraz daha çeksem kameraya şey olmadan. Evet. Follu yapmaya çalışıyorum abi. Şuradan şöyle kaç santim vermişiz? Tamam. Yani neyse. Orada takılın. Arkadaşlar bu güvercinlere folluğumuzu yapalım. Soğuk sobayı yaktım ama daha tam kendine gelmedi. Biraz ısıtsa içerisini bana yetecek yani. Birisi yazmış demiş. Aa, birinci video geldi, ikinci yok. Ulan dördüncü videoyu attım, bu beşinci. İşte yavaş yavaş çekiyorum dostum, ne yapayım yani. Es-, eskisi gibi şey değil ki, hani sadece burada takılmıyoruz ki, çalışıyoruz. İşimiz gücümüz var. Atölye kurmam iyi oldu. Yani istediğimiz malzeme elimizin altında. Bugün de bu kapıyı açık bırakmışlar. Ben kilitliyorum, onlar açmışlar da. Neyse söyleriz bir dahakine. Şey yapmasınlar diye de. Gerçi anlayan varsa artık. Burada şöyle bir keselim.
Kaç yapıyorduk bunu? otuz. otuz. Şöyle yapıyorduk. Bu otuz. Bu da otuz. Şöyle durduğum zaman. Bu makinede kesmiyorum çünkü elektrik akımı biraz az geliyor buraya evde bir şeyler çalıştığı için. Lan her, her şeyimiz sıkıntı olur ama. Ha? Şükür şükür. Buna da şükür diyeceğiz. Siz de şöyle. O kadar da kötü gözükmüyor be. Ha? Yani karanlık karanlık dedik ama. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaldırıyorum. Evet. Yani gördüğünüz gibi. Vallahi gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Şu lamba ayarlayacağım, ayar çekeceğim arkadaşlarım, rahat olun. Bu hafta sonu da yokuz. Dediğim gibi Eskişehir'de tavuk fuarı, tavuk yarışması var. Oraya gideceğiz. Gideceğim. Bakalım. Heyecanlıyım yani. İlk defa gideceğim. Bakacağız duruma göre. Evet, böyle bir şey oldu. Arka kapanması zaten olmayacak. Şöyle bir saniye. Paletten mi yapsak? Palette yüz. Palet var mı doksan sekiz? Yani şöyle şu kadar yapacağız. Tamam, bunu da aralarını şimdi kapatacağız. Kaçar santim yaptık? otuzar değil mi? Aa, gerçi dıştan otuz. Şöyle mesela birer tane. Ben bunları keseyim arkadaşlar. Zaten karanlık biraz. Kusura bakmayın yani ayarlayacağım. Ayarlayacağım ben. Anladın mı? Şunu bir orta bölmelerini şöyle bir, iki, yani her katta üç, üç, üç bölüm olacak. Ben hemen keseyim, yapıştırayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir yaptım. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle hatta bir ben de bir bakayım. Aynen, şu lambayı da şuradan sizin için söküyorum. Ha. Kaç göz oldu? üç, altı, dokuz, on iki tane göz oldu. Yani gördüğünüz gibi güvercin folluğu yani. Şimdi arkadaşı da çağırdım, bakalım gelsin bir içeriye dener miyiz? Bu saatte bilmiyorum. Daha şeyleri önlerini çakacağım. Önlerini çaktıktan sonra bir sonraki şeyde herhalde içeriye koyarız yarın. Yani bu videonun devamı yani. Evet arkadaşlar, bitirdim. Folluğu şöyle bir kaldıralım.
Evet. Şöyle ayakta duruyor. Sıkıntı yok. Böylemesine direkt ee, sokacağız. Gidecek ama şimdi değil. Ah, yoruldum ya vallahi. Hem açım. İşten geldim biliyorsunuz direkt buraya. Evet, folluk böyle dostlar. Yani şöyle de göstereyim size. Aynen abi. Folluğumuzun modeli bu. üç, altı, dokuz, on iki tane bölmesi var. İki göz yapmak istemedim. Çünkü hani biraz küçük kalacaktı diye. İki göz yapmak istemedim. Yani büyük olacak diye pardon. Böyle yapmak istedim. Yani bir, yani bayağı iyi. Anladın mı? Şu olarak güzel. Bir dakika şeyi ölçmedik değil mi? Pardon bir saniye. Burasını ölçtük mü? Yani iç uzunluğu da otuz. İç uzunluk otuz arkadaşlar. Yani şuradan bir, bir tanesinin araları otuz santim. Bu yirmi yediye düşmüş de. Bu da yirmi yediymiş. Ha, bu aynen yirmi yedi yirmi yedi yaptım. Burası biraz şey olmuştu. Aynen. Evet arkadaşlar, böyle bir güvercin folluğu yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben beğendim vallahi bu sefer. Yoruldum. Ayaklarım dondu bu arada. Soba da söndü. Bunu da artık yarın işten geldiğimde arkadaşı çağırırım. Beraber içeriye sokarız. Öbürünü oradan çıkartırız. Kuşları da gösteririm yarın. Haydi. Evet arkadaşlar, kamera biraz yamulmuş ama <laughs> neyse önemli değil. Şimdi e, kapıdan girer mi? Girer. Okey. Dostlar şöyle öğle molasına geldim yani. Öyle yemeğimi yedim de dedim bir beş dakika gideyim bakalım. Şuna da bir de gündüz gözüyle bir bakalım abi. Yani bence okey ya. He? Aynen bence okey. Şöyle bir bismillah diyelim kuşlarımıza. Evet. Heh, aferin. Aferin çocuklar size. Nasılsınız? Kasaları tutmuşsunuz ama ben ayarlayacağım. Ya bence büyük ihtimal dişi bu ya dostlar. Bakayım. Evet. Evet. Bakalım. Yani bence dişi gibi. Bilmiyorum da yani hiç öttüğünü görmedim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Öbürlerinde tamam, öbürleri ötüyor, sıkıntı yok ama bu hiç ötmedi ya. Abi bu da nasıl şeymiş, nasıl bir yenmiş ben bunu anlamadım abi. Ekonomini de değil yani, öbüründen aldım. Daha pahalısından aldım. Ama bilmiyorum ya, içinde buğday da var, mısır var. Yani anlamadım gitti. Neyse, değişik. Tabii daha yemlik de alacağım bu arada, suluk da alacağım. O ayrı bir konu da, suyumuz muyumuz var ama bakalım.
Yok, çok çok da güzel ha. Vallahi Batu'nun verdiği ön tepe. Tabii oyun olarak bunlar daha hani şey olarak daha, daha şahane. O ayrı bir konu. Bunu hiç görmedik yani, uçuşunu şeyini falan. Neyse bakacağız. Evet, buraya girecek. Yani bir şekilde girmesi lazım ama şu an tek başıma ya- yapmak istemiyorum. Ee, sıkıştırmam lazım. Kuşları tutmam lazım. Ya da içeriye koyup bu tarafı çevirmem, bir şeyler bir şeyler. Akşamüstü arkadaşlar e, Selim geldiğinde Selim'le birlikte buraya sokacağız bu şeyi. Siz söyleyin, yaptığımız bu folluğu. Yani şöyle bir dakika bak şeyi de göstereyim. Orası tamam, orası daha geniş ama yani çok da gerek yok ya. Şu kadar bakın. Yani genişliği on beş santim şu olarak içine yuva yaparlar diye tahmin ediyorum. Yani yaparlar. Yavru da büyür. Gayet güzel abi. Hayvanlar şu kadarcık el kadar yerde yuva yapıyorlar yani. Burada yapmayacaksa yapmasın yani. Doğru mu? Neyse, etrafa bakacak olursak e, etraf dağınık, hala toparlayamadık. Bu ayrı bir konu. Yavaş yavaş toparlıyoruz dostlar. İşte tavuklar orada, tavuklarla çok şey yapmıyorum. Hatta şurayı bir kapatayım, bu telini yine açık bırakmışlar. Şöyle ben bir kapatayım abi. Ee, tavuklar orada. Hiç yumurtalarına falan da zaten ben dokunmuyorum. Dediğim gibi onlar başka şeyler ilgileniyor yani. Evdekiler ilgileniyor. Ben ilgilenmek istemiyorum. Yumurta tavuğu da şu anlık beslemek istemiyorum arkadaşlar. Niye derseniz dediğim gibi karışılıyor yani e, yumurta tavuğuyla. Şimdi olmuyor. Anladınız mı? Biz ne yapacağız abi? Şuraya güzel bir kümes yapacağız. Tamam mı? Şöyle boru, borudan bu tarafa doğru. Şöyle hatta anlatayım bak, bu videoda biraz daha uzun olsun. Hemen kestirip atmayalım. Şöyle dostlar, bu borudan yani bu tarafı boş. Şuradan işte geldik şuraya kadar. İki tane e, yan yana ortadan bölme. Bir taraf yeşil mavi, bir tarafı işte Brahma ya da başka bir şey. Öyle bir cins yapacağız, tamam mı? Bunu da buradan söyleyeyim. Neyse hadi ben gidiyorum abi. Akşam arkadaşımla birlikte o folluğu oraya koyacağız. Işık mışık biraz sıkıntı olacak ama olsun, önemli değil. Oradaki lambayı çekeriz buraya büyük ihtimalle. Işığı da ayarlayacağım, tamam mı? Videoyu beğenin arkadaşlar. beşinci bölüm hala e, devam ediyor. altıncı bölümde artık bilmiyorum neler yaparız ama ondan önce Eskişehir'de tavuk fuarı, tavuk pazarına e, gideceğim. Yarın akşam gideceğim. Yani, yani cuma akşamı gideceğim. Siz bunu ne zaman bunu ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. Cumartesi de izleyebilirsiniz, fark etmez. Ya ondan sonra altıncı bölümler gelecek. altı, yedi, sekiz, on, on beş, yirmi neyse ne yani, tamam mı? Hadi bakalım, ben kaçtım. Yine karanlığız ha. İşten geldik arkadaşlar şimdi. <laughs> Ağzıma bak. Şimdi reis bunu buradan sökeceğiz. Hmm, biz buna civata attık değil mi? Aynen, biz buraya civata atmışız. Ya işte hep yapıp bozuyoruz.
Neyse yapacak bir şey var mı? Yok. Çok acıktım, acıktım. Hemen dedim ki Selim dedim baba dedim bunu yapalım da gidelim yemek yeme. İşte harbiden çok acıktım.
Çöz be.
Birisi şey yazmış bugün çalışırken öyle bir telefonuma bakayım dedim. Şimdi bizim projemiz biraz daha hani kapsamlı bir proje. Sadece bu değil yani. Bütün hayvan yani. Bütün hayvanlar derken şimdi tarlada bir projemiz var. Ee, muhteşem olacak inşallah. Adam yazmış ya bu proje olmaz kardeşim, işine gitsen demiş. Ben de şey yazacak lan, lan, lan şimdi beni sinir etme burada. <laughs> Bir şey diyeceğim sana. Yani ne bileyim bir şey de demek istemedim. Sadece izle ve gör. Sıfırdan hayvancılık nasıl olur göreceksin yani. Bunları gene kullanırız bir şekilde. Şunu da yakacağız galiba. Çok şey atmışız onlara. Şimdi önemli olan ne biliyor musun burada? Bu ben sıfıra sıfır yaptım galiba bunu. Keşke bir santim pay verseydim.
İnşallah olur.
Hani inşallah olur. Yani bilemiyorum. Yani bilemiyorum. Bakacağız.
Dur ben sana tutayım burada.
Dur bakalım ne tarafı?
Tut.
Burası şura arkaya gelecek değil mi? Aynen.
Nasıl arkaya?
İlk önce bu tarafı sokacağız.
Ha, o zaman geç sen.
Bir dakika şey kablo takıldı. Aynen. Heh.
Ver şimdi geç oraya. İçeri gir. Çek onu.
Gel bakalım.
Ver. Kaldır biraz.
Ee, neyi, neyi hesap edemedik lan? Hadi be.
Tahta.
Ha?
Tahta.
Tahtayı mı hesap edemedik? Allah cezanı vermesin. E yok bu oğlum, girmesi lazım lan. Ha, yukarıdaki tahtaya çarpıyor değil mi? Nasıl görmedim ben onu, lanet olsun ya.
Yok.
Vay anana avradını ya şunu. Nereden kaymış şu çatının şeyini sıçayım. Sokmaya çalışayım deneyeceğim ama. Şurada, şurada tahta var ya. Onu ben hesaplayamadım şimdi. Yine hüsran. Abi orası yüz yirmi değil mi? yüz yirmi. Tamam arkadaşlar, ben şunu bir hemen ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, zar zor soktuk yerine. Şöyle göstereyim. Tamam abi. Şimdi bu kuşları getireyim. Hem de temizlik oldu. Şey için, yani hayvanlar için. Temizliğini de yaptık. Şöyle bir ilk önce beyazla Arap Mardin. Maşallah maşallah.
Dur Selim. Evet. Evet maşallah. Patronun nerede? Hadi kızım. Ah, şapkam kalmış lan. Dur. Hmm, ne oldu? He? Değişti diye şey mi oldu? Çocuklar. İyi, kasanın içinde de şey yapabiliyor ya. Yok be. Ufak mı acaba ya? Yok. İçine sığıyor zaten. Aynen. Nasıl oldu Selim? Güzel mi? Güzel değil mi? Bakarız ilerleyen dönemlerde. <clears throat> Olmadıysa bu sefer <laughs> gider başka türlü bir sistem yaparız yani. Böyle yo yo bence ben okey dedim ama bilmiyorum. Bakacağız duruma göre dostlar. Evet. Beyaz, sen niye böyle kaldın he? Yaks. Hadi uç. Uç biraz bakalım ya. Uç kalk bakalım, kendine güzel bir yer seç. Yoksa bunun bu yamyamlar seni yiyecek yerde yani. Baksana ön tepe saçları dikmiş Johnny Bravo gibi. Ey maşallah. Tamam dostlar, gördüğünüz gibi folluğu da yaptık abi. Akşam akşam zaten yorgunduk. İyice de yorulduk. Değil mi? Olsun. Evet. Ele, ele alışkın ha. Öyle mi? Hemen hiç şey de yapmıyor. Ama büyük ihtimalle yani dişi gibi geldi bana, bilmiyorum abi. Bakacağız. Ayağında bir boncuk var ama sadece bir boncuk var. Burada var mı? Burada yok. Oh. O da yerini seçti. Ver baba. Yani aşağı yorum atın arkadaşlar. Olmuş mu olmamış mı? Olmamış dediğiniz anda tamam mı? Bu sefer daha büyüğünü, <laughs> daha genişini. Ya bir tane tahta on beş santim yeter aslında dedim ama ne bileyim yani. Hmm, otuza on beş santim. En sonunda vallahi gidip siyah kasalardan alacağım, koyacağım yani. Lan abim abi emek verdik, uğraştık. Olmadı mı? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Evet, videonun sonuna gelelim mi? Ne yapalım? Çünkü yani yarın video çekemeyeceğim. Bunu bu akşam hazırlamam lazım. Yüklemem lazım. Ee, Perşembe akşamı. Yarın da cuma. Cuma, hayırlı cumalar. Bu arada.
Cuma akşamı çıkıyoruz. Yani yarın akşam çıkıyorum. Eskişehir'deyiz. on sene önce askerlik yapmıştım orada. on bir ay orada askerlik yaptık. Bakalım on senede bu kadar mı değişirdi? <laughs> Neredeydin dayı diyor. Dışarıda mıydın? Yok, içerideydim. Gideceğiz, bakacağız. Orada tavuk fuarını, e, tavuk yarışmasını, yarışma büyük ihtimalle oldu. Yani puanlamaları oldu. Ziyaretçiye açıldı. Açılıyor. Cumartesi pazar gideceğiz. Ramo Coşkun'la birlikte orada güzel güzel sizlere videolar çekeceğiz inşallah. Tamam mı arkadaşlar? Bölüm kaçtı lan? Bölüm beşti değil mi bu? Bölüm beşin sonuna geldik. Kusura bakmayın. Yani bölüm beş böyle oldu. Akşam akşam olmuyor video değil mi? Hadi bakalım.